يا رسول الله قلبي لم يزل باسمك يشدو.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu Resulüne Muhammedin ve aleyhi ve sahbihi ecmain. Mektubat Risalesi on dokuzuncu mektup, dördüncü esas. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın istikbalden haber verdiği bazı hadiseler cüz'i birer hadise değil, belki tekerrür eden birer hadise-i külliyeyi cüz'i bir surette haber verir. Halbuki o hadisenin müteaddit vecihleri var, her defa bir vechini beyan eder. Sonra ravi hadis o vecihleri birleştirir, hilaf-ı vaki gibi görünür. Mesela Hazreti Mehdi'ye dair muhtelif rivayetler var. Tafsilat ve tasvirat başka başkadır. Halbuki yirmi dördüncü sözün birinci dalında ispat edildiği gibi Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam vahye istinaden her bir asırda kuvve-i maneviye ehli imanı muhafaza etmek için, hem dehşetli hadiselerde yeyse düşmemek için, hem alem İslamiyet'in bir silsile-i nuraniyesi olan Âl-i Beyt'ine ehli imanı manevi rapt etmek için Mehdi'yi haber vermiş. Ahir zamanda gelen Mehdi gibi her bir asır Âl-i Beyt'ten bir nevi Mehdi, belki Mehdi'ler bulmuş. Hatta Âl-i Beyt'ten mağdud olan Abbasi hülefasından Büyük Mehdi'nin çok evsafına cami bir Mehdi bulmuş. İşte Büyük Mehdi'den evvel gelen emsalleri, numuneleri olan Hulefai Mehdi'nin ve Aktab-ı Mehdi'nin evsafları asıl Mehdi'nin evsafına karışmış ve ondan rivayetler ihtilafa düşmüş. Dördüncü esas, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın istikbalden haber verdiği bazı hadiseler cüz'i birer hadise değil, belki tekerrür eden birer hadise-i külliyeyi cüz'i bir surette haber verir. Halbuki o hadisenin müteaddit vecihleri var, her defa bir vechini beyan eder. Sonra ravi hadis o vecihleri birleştirir, hilaf-ı vaki gibi görünür.
Üstad Hazretleri tabi dördüncü nükteli işarette istikbalden ileriki o beşinci, altıncı, yedinci ve diğer nükteli işaretlerde istikbale ait Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bazı hadislerinden ve mucizelerinden örnekler verecek. Ama bu örnekleri vermeden evvel ne dedik? Bazı usul hadis noktasında bize kriterler ifade ediyor. İşte o kriterlerden bir tanesi de bu dördüncü esasda. Bu dördüncü esastaki kriter istikbale ait meselelerden bir tanesi Mehdi, Deccal meseleleri. Tabi Mehdi ve Deccal meselesi Ehl-i sünnet ve cemaat itikadında e, var olan bir konu. Yani bu ne bir bid'attır ne de efendime söyleyeyim e, ilim içinde olmadığı bir yer yok.
Kabul görmüş.
Fakat buradaki sıkıntı şu, Üstad Hazretleri de biraz sonra ifade edecek. Bazen hadi mesela istikbale ait, mesela Mehdi ile alakadar meselelerde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın lisan-ı nübüvvetin icazından odur ki istikbale ait şeyler bazen müphem ifade edilir. Yani çok net ve sarih bir şekilden ziyade daha ziyade teşbihler ve mecazlar da işin içine girer. Bu noktası itibariyle bunu ehli tahkik dediğimiz muhakkikin asfiya, Hazreti Üstad gibi, Bediüzzaman Hazretleri gibi, diğer önceki selef alimlerimiz gibi bunlar ne yapmışlar? Şerh etmişler bu meseleleri. Risale-i Nur'da bu mevzu çok ciddi manada ele alınıyor. Ve Risale'deki bu meselenin ele alınması Üstad Hazretleri Kastamonu lahikasında Kur'an'ın feyzinden istimdat ederek sünnetullah'a ve adetullah'a mutabık ve muvafık bir şekilde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ifade buyurduğu cümleleri, güzel o kelimeleri, hadis-i şerifleri izah ediyor. Şimdi burası çok önemli. Zira bu izah ve şerh ederken eğer usul noktasında sadece metni zahirine hamledip ve o zahirdeki, o lafızdaki zahiri manayı hakiki bir mana gibi telakki edilirse ve tabir ve tefsir ve tevilinde isabet olunmazsa bazen Allah muhafaza hurafe mana vari manalar da zuhur edebiliyor. Ve bunlardan dolayı yani manayı hakikisi tam anlaşılamadığından dolayı ya bu hadislere hücum geliyor, ya bazılarını inkar ediyor, ya mevzu diyor, ya da başka işte bugünkü bazı toplumda gördüğümüz meseleler cereyan ediyor. Ondan dolayı Üstad Hazretleri bu Mehdi meselesi başlı başına ayrı bir konu. Yani burada ona vaktimiz yetmiyor. O başka bir ders mevzusu. Fakat burada şunu ifade etmek lazım. Şimdi Mehdi'nin konuşulduğu yerde Deccal da mevzu bahistir. Zaten Mehdi ve Deccal meselesi birbiriyle çok iç içedir. Bunlar birbirinden ayrılmayan meseleler. Peki Mehdi nedir, Deccal nedir? Bunu kısa bir ifade edersek Deccal decele, yani telbis, giydirme ve örtme manasından nedir? Bir hakikati örten manasına da geliyor. Yani ulemamız bu manada da ifade etmiş. Mesela Peygamber Efendimiz hadis-i şerifte otuz kadar yalancı deccalın geleceği söyleniyor. Hatta bunların içerisinde bazı rivayetlerde dört tanesinin kadın olacağı söyleniyor. Böyle hadis e, kitaplarımızda bunlarla ilgili ulema rivayetler ne yapmış? İfade etmiş. İşte İbn Hanbel'den var, İbn Hacer'in kavilleri var vesaire. Şimdi peki bu deccal nedir? Mesela yalancı manasında ki yani örtmek, hakikati örtmek, kizb, yalan manasında zaten yalancı deccallar diyor ya sana.
Evet.
Peygamber olmadığı halde peygamberliğini iddia edenler, peygamber olmadığı halde peygamber iddia edenler, bunlara da deccal denmiş. Veyahut da sapık görüşlü, itikadı ehli sünnet ve cemaatin itikadının dışında Allah Resulü'nün bize Kur'an ve sahih olarak gelen sünnet-i seniyel olan itikadın dışındaki düşünceler, fikir akımları, bunlar da e, deccal olarak ifade edilmiş.
Evet.
E şimdi peki madem Deccal veya işte Deccal'ın da kendi has bir şahsı manevisi bu noktada düşündüğümüz zaman, o zaman karşısında bir Mehdi ve bu Mehdi'nin de bir şahsı manevisi söz konusu oluyor.
Evet.
Peki Mehdi nedir? Mehdi de yani bu hakikati örten, diyelim işte yalancılık iddia eden, peygamber olduğunu iddia eden veyahut da batıl itikatları öne süren bu gibi akımlara karşı Kur'an ve sünneti esas alıp Ümmet-i Muhammed'in sahih manada istikamet dairesinde yol almasına vesile olan, hidayete vesile olan nedir? İnsanlardır, kamil insanlardır.
Evet.
Yani mesele hani özetiyle böyle söyleyebiliriz. Şimdi bu nokta itibariyle Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allamul Guyub olan Hazreti Allah'ın bildirmesiyle kıyamet sabahına bir şöyle bir doğru düşünürsek, şöyle bir doğru çizersek, bu doğrunun üzerinde zaman dilimi içerisinde müteaddit bazı hadiseler vuku bulacak. Bunları Cenab-ı Hakk'ın izniyle görüyor ve söylüyor. Yani dedi ya Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın istikbalden haber verdiği bazı hadiseler cüz'i birer hadise değil.
Evet.
Peki nedir? Belki tekerrür eden birer hadise-i külliyeyi, yani külli bir hadisenin her asırda cüz'i bir yansıması var.
Evet.
Cüz'i bir surette haber verir. Halbuki o hadisenin müteaddit vecihleri var.
Evet.
Her defa bir veçini beyan eder. Her defa o diyelim hadisenin mesela diyelim otuz tane Deccal'dan bahsediliyor. Yani otuz tane yalancı, ya bir fikir akımı ya bir insan ya bir güruh vesaire.
Evet.
E bunların her defa bir veçini beyan ediyor.
Evet.
Sonra ravi hadis, yani hadisi rivayet eden ravi o vecihleri birleştirir, o müteaddit manaları birleştirir.
Bir şahıs
Hilaf-ı vaki gibi görünür. Yani sanki hepsi bir defada birisinden zuhur edecek gibi bekleniyor.
Evet.
Ondan dolayı burada dolayısıyla insanüstü bir varlık sanki böyle bir hurafevari bir mitolojik bir varlık varmış gibi anlaşılabiliyor.
Evet.
Veyahut da bütün hepsini o vecihleri birleşir, hilaf-ı vaki gibi görünür. Zaman dilimi içerisinde her asırda tecelli eden o şeyleri bir anda hepsini birleştirip bir anda zuhur edeceği gibi bazen de mana verip dolayısıyla hakikatin özüne ulaşmakta sıkıntılar oluyor. Şimdi Üstad Hazretleri mesela müteşabih, yani Mehdi ile ilgili hadislerin birçoğu müteşabih. İstikbale ait.
Evet.
İşte bunlar ehli tahkik noktasından tevili, tabiri ve tefsiri var. Bunları geçen derslerde az da olsa ifade etmiştik. Şimdi bazen de Mehdi misal diyeceği bazı zatlar var. Yani ümmeti Muhammed'in o büyük Mehdi'nin vazifesini gören, her asırda o gelen Deccal ve o mantıktaki bir oluşuma karşı ümmeti ayakta tutmaya çalışan, ümmeti hidayette ve istikamet dairesinde tutmaya çalışan bazı zatlar, o büyük Mehdi'nin bazı vasıf ve sıfatları onlarda da gözükmüş.
Evet. Evet. Mehdi misali.
Yani Mehdi misal deniyor bunlara. Mesela diyelim İmam-ı Şafii bir Mehdi misal bir zattır.
İmam-ı Gazali kendi döneminin.
İmam-ı Gazali mesela döneminde Mehdi misal bir zattır.
Değil mi? Evet.
İşte bu zatlarda bazen o zatları değerlendirirken veyahut da o zatlardaki vasıf ve sıfatları hepsini birisinde görmek veya biri diğerlerinde tatbik etmek. Dolayısıyla bazen birbiri içinde dört beş mana muğlaklaşınca tabir gerekiyor.
Evet.
Ondan dolayı bu e, Cenab-ı Peygamber tarih ve isim vermiyor, sıfat veriyor. Mutlak bırakıyor çünkü her asırda bunun neyi var? Bir tecellisi var.
Evet.
Yani mutlak bırakmasının sebebi e, hadisin zayıflığından ziyade nedir? Rivayetlerin zayıflığından ziyade lisan-ı nübüvvetin icazından buyurmuş ulemamız.
Evet.
Çünkü Peygamber Efendimiz sıfatları, vasıfları söylüyor. Ümmet o sıfat ve vasıfları takip ederek ne yapıyor? Müteyakkız olmaya davet ediliyor.
Tabii. Her asırda.
Meselenin yani genel itibariyle ifadesi bu. Evet.
Mesela Hazreti Mehdi'ye dair muhtelif rivayetler var. Tafsilat ve tasvirat başka başkadır. Halbuki yirmi dördüncü sözün birinci dalında ispat edildiği gibi Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam vahye istinaden her bir asırda kuvve-i manevi ehli imanı muhafaza etmek için hem dehşetli hadiselerde yeise düşmemek için hem alem İslamiyet'in bir silsile-i nuraniyesi olan Âl-i Beyt'ine ehli imanı manevi rapt etmek için Mehdi'yi haber vermiş.
Burada şimdi önemli. Resul-i Ekrem Aleyhisselam vahye istinaden.
Evet.
Biz vahyin ne olduğunu, vahiy gayri metlu yani vahiy zımni ve vahiy sarihi, bunu bir önceki derste izahı olmuştu.
İzah etmiştim.
Yani buradaki vahiy nedir? O dersten anlaşılır.
Evet.
Her bir asırda kuvve-i manevi ehli imanı muhafaza etmek için.
Evet.
Yani her asırda e, çeşitli böyle dalalette ve sapık fikirli, akideli insanlar çıkabilir.
Evet.
Ve bunlara karşı ehli imanı muhafaza etmek için hem dehşetli hadiselerde yese düşmemek, yani tarih içerisinde birçok hadise vuku bulmuş ve bulacak.
Evet.
Bunlara karşı ümmeti Muhammed'in ümitsizliğe düşmemesi ve o gibi sapık itikatlılara karşı muhafaza etmek için hem alem İslamiyet'in bir silsile-i nurası olan ehli Ali Beytini, ehli imanı manevi rapt etmek için. Çünkü ileriki nükteli işaretlerde gelecek. O yüzden orada onu anlatmak daha mutabık olur. Ama mukaddime nevinden söylersek Ali Beyt'in, yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın e, bir hususiyeti nedir? Dini İslam'ın muhafazasıdır.
Evet.
Yani şeriat-ı Muhammediye'nin İslam'ın muhafazası, tebliği, intişarı ve temsilidir. Yani o Sadat-ı Kiram dediğimiz, seyitler dediğimiz zatların, Efendimizin ahvadı, torunları olan zatların fıtraten, cibilli olarak hem dine olan meyilleri ve irtibatları, kalplerinin mütenebbih, uyanık olması ve dolayısıyla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, ben size iki şey bırakıyorum.
Meyilleri.
Birisi Kitabullah, Allah'ın kitabı, diğeri çeşitli rivayette sünnetim ve ehli beytim buyuruyor.
Beytim. Evet.
Bu noktayla Ümmet-i Muhammed'i Kitabullah'ın yaşanması noktasında bir mektep olan Ali Beyti ve sünnet-i seniyeyi esas alan bu Ali Beyti nedir? Onunla Ümmet-i Muhammed'i rapt etmektir.
Evet.
Şimdi burada yirmi dördüncü sözde buraya okumak lazım. Üçüncü dalda Üstad Hazretleri asıllardan, burada on iki tane asıl var. Bunlar bu ahir zamandaki meselelere, Mehdi, Deccal gibi meselelerde hadis-i şeriflere nasıl bakılacak, nasıl izah edilecek, nasıl tahlil edilecek bir usul veriyor.
Nasıl bakılacak? Evet.
Biz kardeşlerimize yirmi dördüncü sözün üçüncü dalını okumayı tavsiye ediyoruz. Biz şimdi buradaki derse mutabakatan, yani üstadımızın atf buyurduğu yere bakarak şunu okumamız gerekiyor. Şimdi Mehdi gibi eşhasın hakkındaki rivayatın ihtilafatı ve sırrı şudur ki, yani Mehdi hakkında birçok e, Mehdi gibi şahısların hakkında, Mehdi gibi eşhasın, Mehdi misal şahısların hakkında rivayatın ihtilafatı, farklı rivayetler var.
Evet.
Sırrı nedir? Ehadisi tefsir edenler, hadis-i şerifleri tefsir edenler metni ehadisi, hadisin metnini tefsirlerine ve istinbatlarına tatbik etmişler. Yani kendi tefsirlerine ve çıkardıkları manalara metni, hadisin metnini tatbik etmişler.
Evet.
Budur demişler.
Mesela merkezi saltanat o vakit Şam'da veya Medine'de olduğundan vukuat-ı Mehdiye ve Süfyaniye'yi merkezi saltanat civarında Basra, Küfe, Şam gibi yerlerde tasavvur ederek öyle tefsir etmişler. Beşinci şuada, Şualar Mecmuası'nda, halbuki orada Murat Üstadımız ne buyuruyor?
Hilafet merkezi.
Hilafetin merkezi olacak olan yer.
Nereden çıkacak?
Ama eski zatlar sürekli saltanatın merkezi, hilafetin merkezi Şam, Medine veyahut da işte bu civarda olacağını kanaat ettikleri için veya o manada düşündükleri için hadisin metnini o manaya göre tefsir ediyorlar.
Evet.
Üstadımız buyuruyor ki halbuki diyor oradaki matlub mana Şam veya Medine'den ziyade meselenin hilafetin merkezi olan yerde olacağını.
Evet.
Yani buradan ne anlaşılıyor? Hilafetin merkezi neresiyse oradan zuhur edeceğidir.
Oradan zuhur ediyor. Evet.
Ama bu zaman içerisinde Şam olur, Medine olur, Küfe olur vesaire. Mesela merkezi saltanat o vakit Şam'da veya Medine'de olduğundan vukuat-ı Mehdiye veya Süfyani merkezi saltanat civarında olan Basra, Küfe, Şam gibi yerlerde tasavvur ederek öyle tefsir etmişler. Hem de o eşhasın şahs-ı manevisine veya temsil ettikleri cemaate ait asar azimeyi o eşhasın zatlarında tasavvur ederek, yani bugün bile var. Mesela bir insan çıkar, diyelim batılda bir insan çıkar. Onun belki hayatının mahdut bölümünde kendisi hayatında onu temsil eder ama vefatıyla beraber arkasından birçok insan da onu takip edebilir.
Evet.
Şu an dünya üzerinde böyle birçok ne var? İzin var.
Evet.
Böyle birçok batıl, sapık fikirler var.
Batıl, sapık, evet, fikirler var. Evet.
Yani bazen işte o kişinin başlattığı fikir akımının veya o haletin temsilcilerinin, onun kolektif olarak takip eden o cemaatinin, burada cemaat manası topluluk manası, o eşhasın şahs-ı manevisine veya temsil ettikleri cemaate ait asar azimeyi, arkasından gelenlerin topluluğun yaptığı o meseleleri veya fiilleri o eşhasın zatlarında tasavvur ederek, sonrakilerin yapacağını da sanki o zatın hepsini kendisi yapıyormuş gibi tasavvur ederek öyle tefsir etmişler ki o eşhası harika çıktıkları vakit bütün halk onları tanıyacak gibi bir şekil vermişler.
Evet. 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 Evet.
Yani öyle bir e, tefsir ediyorlar ki o bütün geride yapılanların onun tarafından yapıldığını, dolayısıyla ortaya öyle bir insan çıkıyor ki o ortaya çıktığı zaman herkes onu tanıyacak gibi şekil vermişler.
Evet.
Halbuki demiştik bu dünya tecrübe meydanıdır. İşte Bediüzzaman Hazretleri Hep bu hadisleri şerh eder ve izah ederken bu esası hiç bırakmıyor.
Evet.
Akla kapı açılır, dünya tecrübe meydanıdır. Akla kapı açılır fakat ihtiyarı elinden alınmaz. Din bir tekliftir. Akla kapı açar, iradeyi ne yapmaz? Elden almaz.
Evet.
Öyleyse, öyleyse o eşhas, o şahıslar, hatta o müthiş deccal, deccal dahi çıktığı zaman çokları, hatta kendisi de bidayeten başlangıcında, sonrasında anlıyor. Ama başlangıcında deccal olduğunu bilmez.
Evet. Evet.
Belki nur-u imanın dikkatiyle o eşhas-ı ahir zaman tanınabilir. Yani imanın nuruyla o ahir zamanın şahısları tanınabilir.
Evet.
Ondan dolayı bu Mehdi meselelerinde ve Deccal meselelerinde sünnetullah'a mutabık, adetullah'a mutabık, aynı zamanda sırrı teklife mutabık bir fikir noktasıyla gidildiği zaman Hazreti Üstad'dan anladığımız o zaman hakikate ulaşmak daha kolay, daha selametli oluyor. Evet.
Ahl-i Beytine ehli imanı manevi rapt etmek için Mehdi haber vermiş.
Evet.
Ahir zamanda gelen Mehdi gibi her bir asır Ahl-i Beyt'ten bir nevi Mehdi, belki Mehdiler bulmuş.
Evet, her bir asırda, çünkü İslam tarihine baktığı zaman, insan incelediği zaman bunu daha iyi görecek. Yani Üstad'ın bu cümlesini burada anlayabilmek için İslam tarihine bir bakmak lazım.
Evet.
Bir göz gezdirmek lazım. Yani Üstad Hazretleri bir cümleyi konuşurken, ifade ederken bütün bir İslam tarihini, yani bir süreci nazara veriyor.
Evet.
Şimdi her bir asırda sıkıntılar yaşamış ümmeti Muhammed.
Fitneler, fesatlar.
Fitneler çıkmış, batıl itikatlar çıkmış. Şimdi ben burada onların isimlerini vermek istemiyorum. Çünkü batılı tasvir safi zihinleri idlaldir. Ama o dönemlerde biz müsbetlerini cevap verelim. Yani nedir? O Deccal değil de Mehdi misalleri. Mesela gün gelmiş ümmet İmam Şafii tarafından muhafaza edilmeye çalışılmış.
Evet.
Gün gelmiş Ömer bin Abdülaziz tarafından muhafazaya çalışılmış. Gün gelmiş işte Mehdi Abbasi mesela örnek verecek. Nedir mesela Mehdi Abbasi? Ee, Halife Mansur'un oğlu kırk üç yaşında vefat etmiş. Yaşadığı dönemde çok ciddi manada zındıka hareketleri var.
Evet.
Ve o zındıka hareketlerine karşı çok ciddi mücadeleler vermiş. Kendi döneminde işte devlette devlet kurum, kurumlarında, posta teşkilatında ve hac ve cihat meselelerinde çok ciddi böyle çalışmaları olmuş. Yani dönemi itibariyle Müslümanlara çok büyük hizmetleri olmuş ve zındıkaya, yani batıl itikatlara karşı da çok ciddi mücadeleleri olmuş. Hatta o kadar, yani o büyük Mehdi'deki gözükecek bazı vasıflar onda da gözükmüş.
Evet.
İşte onu mesela kendi dönemi itibariyle insanlar Büyük Mehdi zannetmiş olabilir.
Evet.
Ama o zannetme onlara nedir? Bir sıkıntı vermez. Çünkü o vasıf ve sıfatlı onda da gözüküyor.
O hadisten o dönem o şekilde istifade etmiş.
He, o da o sıfatlara mazhar olmuş.
Evet.
Yani burayı bir daha okursak, ahir zamanda gelen Mehdi gibi her bir asır Ali Beyt'ten bir nevi Mehdi, belki Mehdiler bulmuş. Her bir asır yani.
Evet.
Bir de Mehdi misal zatlar var. Yani aşağıda da ifade edecek şimdi. Hatta Ali Beyt'ten mağdud olan Abbasi hulefasından, yani Abbasi halifelerinden belki en iyilerinden, en muteberlerinden diyebileceğimiz nedir?
Evet.
İşte Mehdi Abbasi.
Evet.
O kırk üç yaşında o, o kısa dönemde İslam'a ve Müslümanlara çok ciddi hizmetleri olmuş. Dediğimiz gibi işte posta teşkilatıdır, devlet kurumlarının teşkilatlanmasıdır, zındıkaya karşı çok ciddi manada mücadeleleridir ve bununla ilgili hususi bir kurum kurmuş yani.
Evet. Evet.
Mesela bu zındıkaya karşı mücadele, hac ve cihada çok ciddi ehemmiyet vermiş.
Evet.
Hatta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın malum ileriki nüktelerde gelecek, e, Efendimizin Âl-i Beyt'i çok ciddi manada zaman zaman katıl ve zulümler görmüş.
Evet.
Ehl-i Beyt çok ciddi manada sıkıntılar da çekmiş. Ve Ehl-i Beyt'e karşı hürmeti ve daha ziyade önceki dönemlere bakılarak daha muhabbeti ve hürmeti ziyadeleşmiş. Onlara çok ciddi manada bazı imkanlar açılmasına vesile olmuş. Mesela nedir? Mehdi Abbasi nedir? Bunlardan bir tane bir örnektir yani.
Yani Mehdi misal demesinin içine bazen yönetici de girebilir. Bir alim de girebilir.
Yöneti, alim de girebilir, yönetici de girebilir, bir siyasi de girebilir.
Yönetici de girebilir. Yönetici de girebilir.
Yani ümmeti Muhammed'i toparlama, muhafaza etme, ümmetin en böyle yeise düştüğü, sıkıntılı olduğu anlarda ümmetin etrafında toplandığı ama kitap ve sünnete mutabakatan hareket eden insanlar manasındadır.
Muhafaza etme. Evet. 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 İnsanlar demek.
Evet.
Hatta Âl-i Beyt'ten mağdud olan Abbasi hülefasından Büyük Mehdi'nin çok evsafına cami bir Mehdi bulmuş.
Evet.
İşte Büyük Mehdi'den evvel gelen emsalleri, numuneleri olan Hulefai Mehdi'yin.
Mesela halifelerden Mehdi'nin, yani mesela öyle bir Ömer bin Abdülaziz buna en güzel örneklerden bir tanesi.
Evet.
Ömer-i Sani denmiş değil mi?
Evet.
Hazreti Ömer'in torunlarından. Hakikaten çok kısa bir hilafetinde aynı dedesi gibi çok ciddi manada adaletiyle, takvasıyla, zühdüyle ümmeti Muhammed'e hizmet etmiş.
Hizmet.
Mesela bu Mehdi misal bir zattır.
Evet.
Yani o zamanki mesela hadislerin tedvin edilmesi, toparlanması veya işte bozuk bir düşünceye karşı ümmeti Muhammed'in itikadının muhafazası. Yani Mehdi'nin bu manada. Yoksa yani Mehdi'yi birçok insan Allah muhafaza işte görüyoruz. Yanlış bir şekilde telakki ediyor, yanlış bir şekilde izah ediyor ve bir kez Mehdi peygamber değil.
Evet.
Peygamberlik bitmiştir.
Evet.
Ve hatemen nebi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la peygamberlik kapısı bitmiştir. Nebilik kapısı kapanmıştır. Peygamberlik kapanmıştır. Mehdi nedir? Bir veli kamil, Kur'an ve sünnete mutabık bir veli kamil manasında ümmeti Muhammed'in hidayetine vesile olan manasındadır.
Evet. Evet. Evet.
Bunun üzerinde Çok böyle hakikaten Kur'an ve sünneti aşacak yorumlar, şeriatı aşacak yorumlar veyahut da mitolojik manada böyle hurafevari manalar, bunlar bizim dinimizin, e, Kur'an ve sünnetin ruhuna uymayan şeylerdir. Allah onlardan da bizi uzak eylesin. Zaten bizim itikamımız, itikadımızda ehli sünnet ve cemaat o manalardan beridir. Ulemamız, büyük zatlar bu meseleyi çok sıkı tutmuşlar.
Evet.
Üstad Hazretleri de bu meseleyi çok ciddi manada izah buyurmuş. Ondan dolayı yani bir fikre davet cumhur ulemanın kabulüne vabestedir diyor. Eğer o cumhur ulemanı reddediyorsa bu davet bidattır diyor.
Evet.
Yani bu davetin bir davetin bid'at veya hasen olmasının arkasında Ümmet-i Muhammed'in müttefikliğine bakılır. Orada bizim akaidimize, fıkhımıza, şeriatımıza, usulümüze uygunluğuna bakılır.
Evet.
Evet.
İşte Büyük Mehdi'den evvel gelen emsalleri, numuneleri olan Hulefai Mehdi'yin ve Aktab-ı Mehdi'nin evsafları.
Mesela Aktap diyor mesela. Abdülkadir Geylani, Kuddise Sirruhu. Bu da nedir? Aktab-ı Mehdi, Mehdi misal zatlardan, aktapların içinden çıkan zatlar mesela.
Evet. Büyük zatlar, veli zat.
İmam-ı Şazeli, İmam-ı Rufai, İmam-ı Rabbani gibi, Kaddesallahu aleyhi aziz, bunlar mesela nedir?
İmam Rabbani. Evet. Dönemleri itibariyle
Mehdi misal tabi. Şimdi bir İmam-ı Rabbani Mehdi misal bir zattır.
evet.
Bulunduğu dönem itibariyle değil mi? O Ekber Şah'a karşı Hindistan'da uydurulan mesela bir din uyduruluyor. İşte biraz Hristiyanlıktan, biraz Yahudilikten, biraz işte efendime söyleyeyim diğer batıl şeylerden. E buna karşı çok ciddi neyi var?
İrşat hareketi.
İrşadı var.
Evet.
Müceddidi Elfisani, İmam-ı Ahmet Faruki Serhendi.
Evet.
Bak böyle ikinci binin neydir? Müceddididir. E şimdi onun yaptığı bir vazife var. İşte eseri var ortada, Mektubat-ı Rabbanisi. Üstadımız da mesela e, tarikat bahsinde anlattığı yerde ehli tarikatın böyle tasavvufun İmam-ı Gazali ve İmam-ı Rabbani gibi muhakkiklerin diyor eserlerine baksınlar diyor.
Evet.
Onları rehber etsinler ki istikametten ayrılmasınlar diyor.
Şeriattan taviz vermesinler.
Tabi şeriattan taviz vermeden. Çünkü o zatlar bu manada nedir? Ehil insanlardır.
Evet.
E şimdi mesela onlar ne yapmışlar? Ümmeti Muhammed'i muhafaza etmişler. Mesela bir İmam-ı Gazali rahimeullah değil mi?
Evet. Hüccetül İslam.
Hüccetül İslam, yani bulunduğu devir itibariyle o batıl itikatlara karşı çok ciddi mücadele, işte eserleri ortadadır.
Evet, felsefe bir noktada.
Evet.
Asıl Mehdi'nin evsafına karışmış ve ondan rivayetler ihtilafa düşmüş.
İşte o, o zaman içerisindeki o Mehdi misallerin bazı vasıfları asıl Mehdi'nin vasfına karışmış ve ondan rivayetler ihtilafa düşmüş. Farklı bir şekilde Mesele anlaşılıp anlatılmaya çalışılmış. Dolayısıyla bazen birkaç mana birbiri içinde, mesela dört beş tabir bir içine sokularak mesele ne olmuş? Muğlaklaşmış yani.
Evet.
Muğlaklaşmış. Ondan dolayı da işte muhakkikine asfiya dediğimiz Hazreti Üstad gibi zatlar da bunu ne yapıyor? Bize tevilini, tabirini ve tefsirini yapmışlar. Bunu anlamak isteyenler Risale-i Nur'u okumalarına tavsiye ediyoruz. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.